Merhaba, ben Doktor Mehmet Kenan Kamburoğlu. Rise'ın simülasyon başlangıç paketi olan kontrol modülü, hasta monitörü ve de dijital stetoskoptan oluşan eğitimimize hoş geldiniz. Eğitime başlamadan önce kontrol modülünü açıp programı başlatmak, aynı şekilde hasta monitörünü açıp programı başlatmak, stetoskopu açmak ve bunların birbiriyle bağlantısını kurmak gerekmektedir. Ayrı bir modeme ihtiyaç yoktur. Sadece bizim vereceğimiz ek bağlantı modülleriyle tüm bağlantılarınızı yapabilirsiniz. Programı başlatmak için ana ekranda bulunan Rise ikonuna çift tıklayınız veya da sağ aç diyerek programı açınız. Aynı şekilde hasta monitöründe de yine ikona çift tıklayarak veya da sağ aç diyerek programı açmak gerekir. Programı açtığınız zaman size verilmiş olan kullanıcı adı ve de şifresiyle programa giriş yapacaksınız. Eğer bağlantılar uygun yapılmamışsa size bir uyarı notu çıkacaktır ve de bağlantınız uygun oluncaya kadar da bu uyarı notu çıkmaya devam edecektir. Program açıldığı zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda vaka listeleri veya da cases yazan yerden mevcut sizin sahip olduğunuz vakalara ulaşabilirsiniz. Debriefing'de daha önceden yapmış olduğunuz eğitimleri görebilirsiniz. On the fly'da ise herhangi bir vakayı veya da simülasyonu açmadan direkt simültane bir şekilde bir vakayı kendiniz anlık olarak yapabilirsiniz. Yani eğitimde kullanabilirsiniz. Burada vaka listesini tıkladığım zaman karşımıza gelen listede herhangi bir senaryoyu düzenleyebilirsiniz, direkt başlatabilirsiniz veya da seçebilirsiniz. Kendi oluşturmadığınız bir vakayı silemezsiniz fakat kendi oluşturduğunuz vakaları silebilirsiniz. Burada başlata tıkladığınız zaman küçük bir bekleme süresi olacaktır. Bu bekleme süresinden sonra da kontrol modülünün ana ekranını göreceksiniz. Bu senaryo sırasında kullanacağınız bölüm. En üstte solda sahneleri seçebilirsiniz. Sahneleri seçtiğiniz zaman bunun bilimsel olarak tıp eğitimi açısından önemli olan kısımlarının hem size yani eğitim verene hem yardımcı rollere bilgileri içeren kısım en üstte olmaktadır. Hastanın vitallerini içeren kısım vitaller bölümünde bulunmaktadır. Bunları gönder dediğiniz zaman karşı tarafa hasta monitörüne gönderecektir. Sahnelerden hangisini seçerseniz o sahnelerle ilgili bilgiler ekranınıza gelecek.
İlgili sahneyi seçtikten sonra vitalleri göndermek için küçük kutucuya aktarıp daha sonra da hasta monitörüne göndermek için de sağ alttaki kutucuya tıklamak gerekmekte. Siz bunu gönderdiğiniz anda zaten senaryo timer'ı da başlamış olacak. Fakat bunları göndermeden de isterseniz timer'ı başlatabilirsiniz. Hasta monitörüne görüntü, yani görüntüleme göndermek için görüntülemeler bölümünü tıkladığınızda karşınıza bu senaryo için yüklemiş olduğunuz görüntülemeler gelecek. Bunlar X-ray olabilir, MR, BT, ne yüklediyseniz onlar olabilir. Burada da tabii senaryo içeriğine göre öğrenciler entübe ettiyse entübe bir görüntüyü, OG taktıysa OG gibi senaryoya uygun olan görüntüyü seçmek gerekecektir. Aynı şekilde bu ekranda laboratuvar göndermek istediğinizde laboratuvar bölümüne tıkladığınızda senaryonun içerisine yüklemiş olduğunuz laboratuvarları göreceksiniz. Bu laboratuvarları gönder demek için ve de görüntüleri göndermek için sağ alt köşedeki yine gönder tuşuna basmak lazım. Gönderdiğiniz laboratuvar değerleri aşağıda ve görüntülemeler yine aşağıda görünecektir. Debriefing için loga tıkladığınızda da mevcut senaryo içerisindeki hangi vitallerin hangi saniyelerde gönderildiği, görüntülerin, laboratuvar değerlerinin ne zaman gönderildiği, checklistleri eğer kullanmış ve işaretlemişseniz de yine onlar debriefing ekranına aktarılacaktır. En altta zaten kontrol listelerini, checklistlerini görebilirsiniz. Bunları da yine senaryodan önce yüklemiş olmanız gerekmektedir veya da programla birlikte verilen checklistleri kullanabilirsiniz. Debriefing ekranı aynı zamanda istediğiniz yorumu yazıp kaydedebilirsiniz. Bunu bir yorum olarak veya da ünlem işareti, dikkat edilmesi gereken nokta olarak da kaydedebilirsiniz. Debriefing ekranına bunlar farklı renklerle gelecektir. Böylece daha rahat fark edebileceksiniz. Kontrol listelerinden hangisini açarsanız onunla ilgili kontrol listesini görebilirsiniz. Bunların içerisinde oynamalar yapabilirsiniz. Notu aç dediğiniz zaman kontrol listesiyle ilişkili olan bilgiler gelecektir, eğer yazmışsınız. Senaryo sırasında anlık olarak kullanacağınız veya da kullanmayacağınız vitalleri belirleyebilirsiniz. Küçük kutucukları tikledikten sonra sağ alt köşeden yine gönder dediğinizde hangi vitallerin hasta monitöründe görünür olduğuna karar vermiş olacaksınız.
Benzer şekilde yine senaryo sırasında vitalleri senaryodan bağımsız olarak da değiştirebilirsiniz. Yani illa sahnedeki vital değerlere uymak zorunda değilsiniz. Yine tabii değişiklik yaptıktan sonra sağ alt köşeden gönder demeniz gerekiyor. Kontrol modülünün sağ alt köşesinde ayrıca hasta monitörüne bağlı olup olmadığı, stetoskopa bağlı olup olmadığınızı ve de bu iki cihazın şarj seviyelerini takip edebilirsiniz. Yeşilse bağlı, kırmızıysa bağlı değil ve de ne kadar renk görünüyorsa o kadar şarj seviyesinin olduğunu gösteriyor. Veri göndermediğiniz müddetçe hasta monitörünün ilk çıkış ekranı bu şekilde olacaktır. Herhangi bir vital bulgu, laboratuvar veya da görüntüleme ekranda görünmeyecektir. Hasta monitörünün en üstünde 3 tane tab bulunmaktadır. Bunlardan birincisi vital bulguları, ikincisi laboratuvar değerlerini, üçüncüsü ise görüntülemeleri göstermek için seçilmelidir. Monitörün sağ alt kısmındaki timer'dan başlatma ve sıfırlama fonksiyonlarını kullanabilirsiniz. Hasta monitöründe herhangi bir vital değere tıkladığınız zaman gerçek monitörlerde olduğu gibi o değerin alt ve üst limitlerini belirleyebileceğiniz bir ekran gelir. EKG, nabız, satürasyon, end-tidal karbondioksit, tansiyon, ısı ve solunum sayısı için bu değerleri belirleyebilirsiniz. Bu alt ve üst değerleri öğrenci simülasyon sırasında da belirleyebilir, öncesinde de belirleyebilir. Alarm sonuçta bu alt ve üst değerlerin üstüne çıktığında veya da altına indiği zaman sadece çalacaktır. Eğitimi veren tarafından herhangi bir görüntü veya da laboratuvar gönderilmemişse hasta monitöründe o kısımlar boş görünecektir. Kontrol modülünde gönder tuşuna bastıktan sonra vitallerin belirmesi yaklaşık 0.3 saniye sürecektir. Ayar limitlerinizin üzerinde veya da altında olan değerler varsa onlar yanıp söner ve de alarm sesi çıkar. Tabii sizin alarmı kapatmış olup olmadığınızı da kontrol etmeniz gerekir. Kontrol modülünden hızlı bir şekilde ritmi de değiştirebilirsiniz. Sinüs ritmi, SVT, VT, VF, AV bloktan herhangi birini seçebilirsiniz. AV 2'ye 1 blok. Bunu seçtiğiniz zaman hemen yine 0,3 saniye içerisinde hasta monitöründe ritim değişikliğini göreceksiniz. Ritim değiştiğinde tabii vitallerin diğerlerinde de bazı değişiklikler olabilir. Mesela ventriküler fibrilasyona geçildiği zaman satürasyonu artık görmemeye başlarsınız.
Burada 2'ye 1 AV bloğun örneğini görüyorsunuz. Kontrol modülünde ayrıca defibrilasyon, kardiyoversiyon tuşu bulunmaktadır. Bu tuş kullanıldığı zaman hasta monitöründe bir elektrik şoku görünmekte. Daha sonradan hangi ritme geçmesini istediğinizde yine kontrol modülünden seçerek yapabilirsiniz. Kontrol modülünde önce o geçmek istediğiniz ritmi seçip daha sonra şok tuşuna bastığınız zaman direkt şoktan sonra o ritme geçecektir. Kontrol modülünden bir laboratuvar değeri gönderildiğinde hasta monitöründe kırmızı ışık yanıp sönmeye başlar. Burası tıklandığı zaman da laboratuvar değerleri görülebilir. Laboratuvar değerleri alt alta gelir. Yani eğer başka bir laboratuvar değeri gönderilirse o ilk laboratuvar değerinin altında ve de üzerinde de senaryonun kaçıncı saniyesinde gönderildiğine dair bilgi bulunur. Görüntülemeler de yine aynı şekilde sağ üstte kırmızı nokta şeklinde görülür. Fakat görüntülemelerde laboratuvardan farklı olarak aşağı değil sağdan sola doğru şeklinde görüntülemeler sıralanır. Sanal hasta monitöründe hangi vital değerin üzerine tıklarsak onunla ilgili ayarları değiştirebiliyoruz. Nabız için, satürasyon değeri için, end-tidal karbondioksit için, hepsi için değiştirebiliyoruz. Hangi değerleri ayarlarsak onun altında ve üstünde olan değerlerde alarm çalmaya başlıyor. Kontrol modülünde senaryoları düzenleyecek yere sağ üst köşede Rise amblemine tıklayarak gelebiliriz. Ana sayfadan da yine aynı şekilde zaten vakalar listesinden gelebiliyorduk. Burada şu an içinde bulunduğumuz senaryoyu görüyoruz. Bunu düzenlemek istersek düzenleye tıklamamız lazım. Senaryo modülünü eğitim metodolojisi açısından gerekli olan her yeri içerecek ama aynı zamanda da hazırlayan kişiye çok karışık olmayacak şekilde ayarlamaya çalıştık. Öğrencinin göreceği yerler, hocanın göreceği yerler ayrı ayrı. Görüntülemeler, laboratuvar, kontrol listeleri ve de senaryodaki state'lerin, sahnelerin olacağı da yine ayrı ayrı tablar var.
Burada bu senaryo ile ilişkili olan laboratuvar değerlerini görüyoruz. Bu senaryo ile ilişkili kontrol listelerini görüyoruz ve de bu senaryo ile ilişkili görüntülemeleri görmüştük bir öncesinde de. Bunların içerisinde eğer değişiklik yapmak ister veya da yeni bir şey eklemek isteyecek olursak o zaman düzenleyi tıklamamız gerekiyor. Hangi sahnede hangi vital bulgular var, kalp sesi nasıl, akciğer sesi nasıl, bağırsak sesleri hiperaktif mi yoksa normal aktif mi? Bunları sahne sahne belirliyoruz ve de her sahnedeki değerlerin bu senaryoda nasıl olduğunu buradan kontrol edebiliriz veya da değiştirebiliriz. Kontrol modülünde debriefing ekranına tıkladığımız zaman kayıt listesinde önceki tüm eğitimlerin logunu görmekteyiz. Burada hem bizim yazdıklarımız hem de sistemsel olarak atılan değerler var. Hangi dakikada hangi vitaller vardı, hangi değerler gönderildi diye. Herhangi bir vakayı değiştirmek istediğimizde sağ tıklayarak düzenle diyoruz ve gelen ekranda neyi düzenlemek istiyorsak oraları seçip artık değiştirebiliriz. Departmanlar, vakanın adı, genel bilgiler, laboratuvar görüntüleme, senaryoya yeni state ekleme, sahne ekleme, kontrol listelerini değiştirme gibi her türlü değişikliği burada yapabiliriz. Örneğin yeni bir sahne eklemek istiyoruz. Sağda yeni sahneyi tıkladık. Sahneye bir isim verdik. Bu sahneyle ilişkili olan EKG, satürasyon, end-tidal karbondioksit vermek istiyorsak bunların değerlerini belirledik. Kullanacağımız fizik muayenedeki kalp sesinin, akciğer sesinin, bağırsak sesinin nasıl olacağına karar verdik. Aşağıda da bu sahneyle ilgili senaryoyu yöneten hocanın bilmesi gerekenleri yazdıktan sonra senaryoyu kaydet, daha doğrusu sahneyi kaydet, daha sonra da vakayı kaydet diyerek bu sahneyi kaydedebiliriz. Ve de senaryoyu kaydet dediğimiz zamansa karşımıza iki tane bize seçenek sunacaktır. Bunlardan biri üzerine kaydetmek, diğeri ise yeni bir senaryo oluşturmaktır. Yeni isim verdiğimiz zaman eski senaryo aynı şekilde kalır. Yeni bir senaryo vaka oluşturulmuş olur.
Vaka listesinde hem eski senaryomuzu hem yeni senaryomuzu görebiliyoruz. Sıfırdan yeni bir senaryo oluşturmak için yeni vaka oluştura tıklıyoruz. Gelen ekranda her şeyi sıfırdan girebiliriz. Burada yalnız görüntüleme, laboratuvar ve kontrol listelerinde önceden kullanmış olduğumuz laboratuvarları, kontrol listelerini bu senaryo içerisinde de kullanabilirsiniz. Tekrar sıfırdan yazmanız gerekmiyor. Programın çok güzel özelliklerinden biri çekirdek eğitim programı ile uyumlu olmasıdır. Senaryoda kullanacağınız becerileri yazarken size çekirdek eğitim programından direkt getirir. Benzer şekilde tanı, bulgular, semptomlar, şikayetler de çekirdek eğitim programından gelir. Eğer çekirdek eğitim programında olmayan bir şey eklemek istiyorsanız yine ekleyebilirsiniz. Bu da genişletilmiş eğitim programı olarak kaydedilecektir. Daha sonraki kayıtlarda da bunları görmeye devam edebilirsiniz. Aslında senaryonun en önemli özelliği gerçeğe uygun olarak yapılmasıdır ve de eğitim metodolojilerinin gözetilmesidir. O yüzden buraya yazılacak olan kısımlar ve de bunun nasıl oynandığı çok çok önemlidir. Burada öğrencinin senaryoyu değil ama öğrenimin neyle ilgili olduğunu eğitime gelmeden önce bilmesi, senaryo başlamadan önce küçük bir bilgilendirme yapılması ile ilgili olan kısımları buradan yazabiliyoruz. Görüntülemeye tıkladığımız zaman eski görüntülemelerden de seçebiliriz. Kendimiz yeni bir görüntüleme, yeni bir laboratuvar, yeni bir kontrol listesi de oluşturabiliriz. Bilgisayardaki görüntülemeleri direkt buraya ekleyebiliriz. Yeni bir kontrol listesi oluştur dediğimiz zaman onun uzun ismi, kısa ismi, içindeki bunun neyle ilgili olduğunu kontrol listesinin ve daha sonra da bunun parametrelerini tek tek girmek gereklidir. Sonra kontrol listesini kaydetmemiz, kaydettiğimiz kontrol listesini de vakaya eklememiz veya da ilişkilendirmemiz gerekmektedir.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aslında gerçekten çok kullanıcı dostu bir sistem ve de kullanırken hem de öğreten bir sistem. Fakat daha da kullanıcı dostu olması ve de yeni özellikler kazanması ile birlikte bu videoların da devamı gelecektir. Herkese iyi günler dilerim, iyi eğitimler dilerim. Hoşça kalın.